Allah sabır versin. Bütün, bütün milletimizin vicdanı sızladı, kalbi ağırdı. Yani herkes acınızı paylaşıyor, bunu söyleyeyim. Allah razı olsun. Yani kalben bunu hissederek insanlarımızın evinden başlayıp, kendi evimizden başlayıp böyle kademe kademe her yerden duyduğumuz duygu Yani evladınızı millet evlat yaptırıyoruz. Evet. Allah razı olsun. Ee, i̇kincisi e, ben yani hukuk, adalet hususunda zaten hani genel başkanımızın ifadelerini biliyorsunuz. Bunu evet. tekrar etmek evet. istemiyorum. Ee, bu anlamda hem onun sözleri doğrultusunda hem de bizim insani tarafımızda bunun e, araştırılması, hesabının sorulması hepimizin adalet adına, hukuk adına borcumuzdur size karşı. Allah razı olsun. Allah bin razı olsun efendim. Hani bu duygumuzu lütfen bilin. Allah, Allah gani gani rahmet etsin. Evet. Ee, evet. E, eşine, çocuklarına, torunumuza, doğrularımıza, evet. e, sizlere anneciğimize, size, tüm abla, kardeş, hepinize sabır. Allah hepinizden ee, razı olsun. Hoş geldiniz, sefa geldiniz. Ee, dua ediyoruz. Yani Allah bir daha yaşatmasın. Yani. Bu acılarla ülkemiz dönem dönem yani. test oluyor ama e, gerçekten yakışmıyor ülkemize. Yani böyle, böyle delikanlılara, böyle e, filiz, ah. filizi kuvvetli insanları böyle yok eden anlayış memleketimize yakışmıyor. Şimdi bu adalet tecelli etmeyecek anlamına gelmez ki. Adalet, adalet işleyecek. Yani bugün şimdi Mudanya'daki konuşmamda söyledim. Adalet hava ve su gibi ben yaşayamam adaletsiz yani. Siz de yaşayamazsınız. Babamız kimse da annemiz de yaşayamaz. yaşayamaz. Aynen öyle. Eğer adalet yoksa niye? Aynen öyle niye Aynen öyle anacığım. Yani bu adalet tecelli etmek zorunda. Etmeli. Bitti. Etmeli. Adalet Bitti. tecelli ondan etmeli. Ondan sonra, ondan sonra yanlış anlamayın. ve partideki hesap vesaire. Yani ben onlar görülür, konuşulur, Bakılır, altı görünür, üstü anlaşılır, bakılır ya yani. Bizim... Koltuk kavgası vardı, ne koltuk sevdası vardı, ne böyle bir hevesi vardı. Çünkü rahattı kafası. Emindi, kimsenin ne koltuğunda kavgası vardı. Herkes kendi kendine gelin güve oldu. Ben içime taş basarak ben oğlumu toprağıyla duruyorum. Oğlum güzel insan yetiştirmek için, insanları güzel yere çekmek için uğraştı. Öyle. Bu mu olmalıydı Öyle. sonucu? Sonucu bu mu olmalıydı? Öyle. Böyle başınız sağ olsun. Doğrudan, ee, ne demek? Ee, biz e, annemizle, de babamızla beraberiz. Gelemediğinizi söylediler. Ben de bir sesinizi duyayım istemiştim. Ee, biz e, biz eşinizin evlatlarımızın sizin hukuk e, adalet arayışında biz yanınızda olacağımızı bilmenizi istiyorum Burada az önce annemize babamıza da ifade ettim hem genel başkanımızın bu konudaki hassasiyeti ve düşüncelerini biliyorsunuz hem onu evet, evet. temsil etmek adına hem de kişisel olarak da <laughs> hukuk ve adalet hususundaki kararlılığımız adına ee, Sinan hocamızın sizlerin e, hakkını, hukukunu sonuna kadar arayacağımızı ve takipçisi olacağımızı lütfen bilin. Hem bunu beyan etmek için, hem acınızı paylaşmak için, hem e, Sinan hocamızın bütün milletimizin kalbine girdiğini, vicdanında e, onun için mücadele edeceğini hissettirdiğini Neden bilmenizi istiyoruz. Yani e, annem e, yani bu, bu duygularımız lütfen sizde kalsın, olsun. Dertleşiriz, sohbet ederiz. Allah şahittir ki koşar geliriz. Çünkü e, Sinan Hocamızın bu olayı memleketi adına çok sorgulanması gereken tarafları var. Hepimizin sorumluluğu. Ee, yani, yani hepimizin sorumluluğu. Bunu hepimizin kabul ettiğini biliniz. Burada il başkanımız, ilçe başkanımız, Büyükşehir Belediye Başkanı adayımız Mustafa Bey beraberiz. Herkes aynı duygularını paylaşıyor. Size selamlarını, saygılarını iletiyor. Aleykümselam. Çok teşekkür ederim Rica size. De. Gelen bütün arkadaşlara selamlarımı iletiyorum. Tabii iletir. ki. Gelişiniz, var sağlığınız, yanımızda duruşunuz bizim için çok değerli, çok kıymetli. Sağ olun. Sağ olun. Çok sağ olun. Ol. Onur onur duyduğum, kabul yani ettiğiniz için, için. çok Sen teşekkür ediyorum. Yani. ifade ettiğiniz gibi yani bu bir kişinin değil. Kesinlikle. mesele tarzı. elini vicdanına koyacak. Ya biz bunların eee hukukla, adaletle çözümüne kavuşturamazsak Milletçe başımız aşağı eğilir bak söyleyeyim yani. Milletçe evet, evet, çünkü yani bu, bu bu tür olaylar e, katledilen, geçmişte de katledilen insanlarımız oldu. Çok kıymetli insanlar hala evet, faili evet. meçhul şeklinde kenarda köşede tutuluyor. Ve inanın onlar evet. adına hepimizin başı öne eğiktir. E, Sinan evet. Hocamız için de başımız öne eğilsin istemiyoruz. İnşallah, ee, i̇nşallah inşallah, inşallah bu aydanım. konuda bu konuda hep birlikte çözüm bulacağız. Tekrar yanınızda olduğumuzu, evlatlarınızın yanında olduğumuzu, acınızı paylaştığımızı lütfen bilin. Ee, bir telefon mesafede olduğumuzda bilin. Ee, Allah yardımcınız olsun. Sağ olun, olun. olun. efendim. Ee, Teşekkür ederim. Aile hala acılı malum. Ee, Basına kapalı gerçekleşti ziyaretiniz. Nasıl ee, nasıllar Olabilir. neler konuşuldu içeride? Dertleştik, acıyı paylaştık. Ee, adalet tecelli etmeden, e, tabii ki burada e, insanların yüreğine su serpilmez. E, memleketimizin her hanesine, Sinan hocamızın da, onun anneciğinin, babasının, eşinin de her hanesine adalet diliyorum. Allah memleketimizi adaletsizlikten korusun. Efendim tetikçi evet, hala yakalanmadı. Aile katiller Siz neler e Yani dediğim gibi Allah memleketimizi adaletsizlikten korusun. Evet arkadaşlar. Be, ben ben bak, ben bu konuda <laughs> e, sağ ol sağ ol sağ ol Başak sağ ol var olun teşekkür ederim. Sağ olun. Ben bu konuda genel Başkanımızın e, ve özellikle diğer liderlerin söylediklerine bakın diyorum. Ne diyorlar? Mutlaka adalet için mücadele edeceğiz diyorlar. Ben de kendilerine söyledim. Hem onu temsil ediyorum hem de şahsım adına da ben e, dahil bütün herkes adaletin tecelli etmesi için bu sürecin Sinan Hocamızın bu sürecinin takipçisi olacağız. Bu ülkede faili meçhulden nice ailelerin canı yandı. Hala faili meçhul dolaplarında duruyor. Bu, bu ve bu tür süreçleri memleketimize yaşatmayacağız.